Merhabalar arkadaşlar, Organik Kimya Kampı'nın karbon kimyası bölümüyle arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci videomuzda doğada karbonu tanıyacağız. Karbon elementinin özelliklerini, allotroplarından bahsedeceğiz. Daha sonra Lewis yapısı ve hibritleşme molekül geometrisi şeklinde karbon kimyasına devam edeceğiz. Peki karbon elementinin özellikleri. Karbon neden organik bileşiklerin temel elementidir? Neden arkadaşlar organik kimyaya karbon kimyası deniyor? Çünkü karbonun bir takım özellikleri var arkadaşlar. Diğer elementlerde olmuyor. Karbon atomu e, proton sayısı altı, elektron sayısı altı, değerlik elektron sayısı dörttür. Yani iki, dört diye açıyoruz. Son katmandaki elektron sayısı dört. Değerlik elektronlarıyla aynı ya da farklı atom veya atom gruplarıyla dört tane kovalent bağ yapabiliyor arkadaşlar. Bakın dört tane kovalent bağ yapıyor. Karbon bu bağları tekli bağlar şeklinde yapabiliyor. Bir tane ikili, iki tane tekli bağ şeklinde yapabiliyor. Bir tane tekli, bir tane üçlü, iki tane ikili bağ şeklinde yapabiliyor. Farklı farklı versiyonları var gördüğünüz gibi. Bunları hibritleşme konusunda göreceğiz. Peki başka bir özelliği, karbon karbon arasındaki bağ enerjisi diğer atomların bağ enerjisinden büyüktür. Bu yüzden daha kararlıdır. Bakın arkadaşlar hemen aynı grupta olmasına rağmen silisyum hemen karbonun altındadır periyodik cetvelde. E, bir mol e, silisyum silisyum arasındaki bağ kırmak için iki yüz yirmi iki kilojül enerji vermek gerekirken karbonda bu arkadaşlar çok yüksek bir değer olan üç yüz kırk üçtür. Yani bu ne anlama geliyor? E, karbon bağlarının arkadaşlar yan yana bağlanıp çok uzun zincirler oluşturabilmesini sağlıyor ve bu yüzden de e, kopmalar olmuyor. Silisyumda arkadaşlar bu e, çok fazla yan yana bağlayamıyoruz. Belli bir yerden sonra bağ kararlılığından dolayı, bağ enerjisinden dolayı arkadaşlar kopmalar meydana geliyor. Ama karbonda çok uzun zincirler oluşabiliyor. O yüzden e, nedir? Çok sayıda bileşik oluşuyor. Organik bileşik sayısının e, nedir? Çok fazla olmasının altında yatan nedenler. Bunların dışında arkadaşlar karbon elementi diğer atom veya atom grupları çok sayıda bağ yapabilir. Yani sadece kendi atomlar arasında değil. Karbon atomu bu bağlarda düz zincir şekli olabilir, dallanmış zincir yapabilir, halkalı yapı, aromatik yapıya sahip çok sayıda bileşik oluşturabilir. Mesela bakın düz zincir şeklinde bir bileşik yapmış burada arkadaşlar. Burada dallanmış yapıları görüyoruz. Metil dalları var. Burada halkalı bir yapı, sikloheksan yapısı var. Burada da aromatik bileşiklerin temel elementi olan benzen yapısını, pardon, metil grubu bağlamış. O zaman ne olur? Toluen yapısı olur. Sadece altıgen olsaydı benzen olurdu. Aromatik bileşik olarak onu örnek vermişiz. Peki. Karbonu yakından tanımaya devam edelim. Karbon arkadaşlar allotrop. Allotrop ne demektir? Aynı tür atomların farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesi oluşan maddede allotrop denir. Karbon doğada doğal olarak iki şekilde bulunuyor. Elmas ve grafit. Yapay allotropu da grafitten elde ediliyor. Fulleren ve grafen şeklinde yapıyoruz. Fullerenin özellikle e, tüp şeklinde olanları nanometre boyutunda nanotüp olarak karşımıza çıkacak. Bunların özelliklerini teker teker arkadaşlar söyleyeceğiz. Allotrop atomların fiziksel özelliklerinin tümü, kimyasal özelliklerin çoğu birbirinden farklıdır. Allotropların kimyasal tepkimeye girme istekleri farklıyken aynı elementle tepkimeye girdiklerinde oluşturdukları bileşik formülleri aynıdır. O yüzden e, karbonun elmas allotropuyla grafit allotropunu oksijenle tepkimeye soktuğumuz zaman her ikisinden de arkadaşlar karbondioksit çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi görsellere bakacak olursak karbon doğal allotropları olan elmas ve grafitte e, Elmas burada düzgün dört yüzlü dediğimiz bir geometriye bağlı. Yani bir karbon atomu dört tane karbon atomuna bağlı gördüğünüz gibi. Böyle bir geometrisi var. E, grafitte ise arkadaşlar düzgün altıgen yapılar var. Düzgün altıgen yapılar birbirine bağlanıyor. Bu düzgün altıgen yapıları e, bir arada tutan şöyle halkalar var arkadaşlar. Halkalardaki e, arasında daha doğrusu bağlar var. Bu bağlar zayıf Van der Waals bağları. Şöyle ben nokta nokta göstereyim, böyle e, halkalar arasında ne bağlar vardır. Zayıf Van der Waals bağları var. E, aynı zamanda ekstra olarak arkadaşlar şöyle ben biraz daha açık yapayım. E, şöyle e, pi bağları dediğimiz ekstra bağlar var arkadaşlar e, grafikte. Bundan dolayı da e, birazdan göreceksiniz elektrik akımını elmas iletmese dahi grafitin ilettiğini söyleyeceğiz. E, yapay allotroplar e, grafitten elde ediliyor. İşte bu şekilde e, nedir? Futbol topuna benzer bir yapı. İşte yapı içerisinde altıgen, beşgen, yedigen halkalı fulleren yapısı ve e, buradaki e, yukarıda görmüş olduğunuz grafit yapısındaki şurada aradaki e, halkalar arasındaki bağların tamamını koparıp tek bir boyuta, ya daha doğrusu tek bir boyuta, tek bir e, halkaya düşürdüğünüz zaman, iki boyuta düşürdüğünüz zaman oluşan yapıysa grafen olacak arkadaşlar. Yine geleceğin teknolojisi olarak düşünülen bir maddedir grafen. Peki hemen başlayalım arkadaşlar. Elmas bilinen en sert doğal maddedir arkadaşlar. Cam kesici, delici matkap uçları, taş yontucu aletlerde e, kullanıldığını söylemişiz. Her bir karbon atomu çevresinde diğer dört karbon atomu, bunu bilmemiz lazım. dört tane karbon atomuyla bağ oluşturabilir. Düzgün dört yüzlü geometriye sahip olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Altını çizmiştim zaten. E, sahip olan bu elmas yapısı arkadaşlar kristal yapı oluşturan çok e, oluşturan bu bağlar çok kuvvetli olduğunu söylemişiz. E, ki bunları bakın e, erime noktasının üç bin beş yüz elli derecede olduğunu söylüyor arkadaşlar. E, elektriği iletmez, ısı iletir. Bu da çok önemli bir özelliktir. Elektriği iletmiyor ama ısıyı iletiyor. E, Ağ yapılıdır. Ağ örgülü kovalent katı diye geçer. Kovalent katılar, katı türleri T Y T kısmında vardır biliyorsunuz arkadaşlar. Katılar ikiye ayrılıyor. Amorf ve kristal diye. Amorf katılar işte ne bileyim camdır, tereyağıdır, plastiktir, lastiktir, mumdur. E, kristal katılar da kendi için dörde ayrılır arkadaşlar. İyonik katı kristaller, e, metalik katı kristaller, e, moleküler katı kristaller ve nedir arkadaşlar? E, kovalent katı kristal. İşte kovalent katı kristali örnek olarak kimlere veriyoruz? Elmas ve grafit veriyoruz. Burada da onu söylüyoruz aslında. E, sıvı çözücülerde çözülmez arkadaşlar elmas. Erime noktası üç bin beş yüz elli derecedir. Grafitten yüksek sıcaklık ve basınçta yapay olarak elması elde edebiliriz ama tabii bu çok değerli olmaz arkadaşlar. Doğalı kadar işlendikten sonraki de-, değeri kadar olmaz. Grafite baktığımız zaman siyah renkli, parlak görünümlü, yumuşak yapılı bir e, nedir? Doğal allotroptur karbonun. Karbon atomları düzgün altıgen kafesler oluşturarak üst üste katmanlar biçimde dizilmesiyle oluşur. Tabakalar arasında zayıf Van der Waals bağları vardır arkadaşlar. Hatta biz mesela bir e, kurşun kalemden uçları grafitten yapılır arkadaşlar. Her yazı yazdığınızda aslında siz E, grafitteki grafit tabakalarındaki arasındaki zayıf Van der Waals bağlarını kopartıyoruz. kopartıyoruz. Yani bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazı yazarken düşünebiliriz artık. Yani biz her yazı yazdığımızda aslında ne yapıyoruz? E, grafitteki tabakalar arasındaki zayıf Van der Waals bağlarını kopartıyoruz. Yapısında ekstradan bulunan pi bağlarından dolayı, buradaki elektron hareketinden dolayı arkadaşlar ne yapıyor? E, grafit ısıyı ve elektriği iletiyor arkadaşlar. E, ısıyı elmas da iletiyordu ama elektriği iletmesi bunun farklılığı arkadaşlar grafiti. Ağ yapılıdır aynı elmas gibi, sıvı çözücülerde çözülmezler aynı elmas gibi. Tabakalar birbiri üzerinden kayabildiği için iyi bir yağlayıcıdır. Yağlama yağı olarak kullanılır. Erime noktası yine e, elmas kadar olmasa da elmasa yine yakın üç bin beş yüz üç bin beş yüz yirmi yedi derece civarındadır. Kurşun kalem uçlarının yapımında söyledik bakın biraz önce. Kuru pil üretiminde, metalurjide, döküm potaların yapımında grafitten yararlanır. Gelelim fullerene. Fulleren nanometre boyutunda ve oldukça sağlam bir yapıdır. Küre, elips ve silindir şekillerde olabilir arkadaşlar. E, C altmış molekülü olarak top, tüp, çubuk ve halka şeklinde olabilir. Şurada bakın fulleren yapısı görseli var. Uygun çözücülerde çözünebilir arkadaşlar. Karbonun yapay allotropudur. Silindir şekli olanlara nanotüp denir. Grafit benzeri yapıya sahiptir. Her bir karbon atomu üç tane karbon. Neden üç tane karbon atomu? Şundan dolayı arkadaşlar. Yani mesela altıgen yapıyı ben çizeyim tekrar. Altıgen yapı, işte bir başka altıgen yapı, böyle yapılar. Şuralarda pi bağları var. Pi bağları, yani bir ekstra bağ var. O yüzden bir karbon atomu dikkat ediyorsanız bir, iki, üç tane karbon atomuna bağlı. üç tane karbon atomuna bağlı olduğu için bunu söylemiş. Grafit gibi saf altıgen değil arkadaşlar. Aynı zamanda beşgen ve yedigen kristaller de var. Yani burada şurada belki dikkatinizi çekmiştir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fulleren yapısına bakıyorum. Hemen şurada bakın bir, iki, üç, dört, beşgen yapısı var. Yani farklı arkadaşlar olasılıklar var gördüğünüz gibi. Ee, beşgen, altıgen ya da yedigen olabiliyor. Güneş pillerinde kullanılıyormuş. Hidrojen yakıt depolarında kurşun geçirmez yeleklerde kullanıldığını söylemiş kimin? Fulleren. Şimdi Fulleren'in e, tüp, nanotüp şeklinde olanlara, daha doğrusu tüp şeklinde olup nano, nanometre boyutunda olanlara karbon nanotüp deniyor. Grafitten özel yöntemlerle elde edilen tüpler nanometre, on üzeri eksi dokuz metre boyutunda olduğu için nanotüp olarak adlandırılır. Nanotüplerin çapları nanometre, uzunlukları milimetre boyutundadır. En sert doğal madde olan elmastan daha sert. Aynı kütledeki çelikten daha sağlam olan karbon nanotüpler bakır ve gümüşten bin kat daha fazla elektrik akımı taşıyabilmekte ve yüksek sıcakta bile bu özelliğini koruyabilmektedir. Bu da tabii ki kullanım alanlarını arttırıyor arkadaşlar. İletkenler, yarı iletkenler, süper iletkenler ne yapabilir? Bu nanotüplerden yapılabilir arkadaşlar. Sağlık alanında da görüntüleme cihazlarında, uzay çalışmalarında, elektronik sanayide ve nanoteknoloji çalışmalarında kullanıldığını söylemiş nanotüplerle ilgili. Ve arkadaşlar geleceğin teknolojisi olarak görülen grafenden bahsediyoruz. Grafen karbon atomunun iki boyutlu yapay allotropudur. E, karbon atomlarındaki altıgenlerde oluşan bal peteği örgü yapısındaki olan çok nadir örnekler. Bakın şurada görüyorsunuz değil mi? Hani yanda bir grafit yapısı. Şuradaki işte zayıf Van der Waals bağlarını kopara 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 nedir? Tek bir arkadaşlar e, Halka şey kalana kadar, tabaka kalana kadar bu işi yaparsanız grafeni elde edebilirsiniz. E, iki boyutludur arkadaşlar. Bal peteği örgü yapısı özellikle bunu tanımlamak için kullandığımız bir benzetmedir. Saydamdır, elektrik ve ısıyı çok hızlı iletebilir. Grafenin yapısı çelikten altı kat hafif, yoğunluğu çelikten altı kat daha düşüktür. Çelikten altı kat daha sert ama on üç kat daha fazla esneme yeteneğine sahip olduğu için arkadaşlar kullanım alanları çok çeşitli olacak. Ve e, geleceğin dediğim gibi teknolojisinde birçok arkadaşlar grafenden elde edilecek ürünlerin olduğu tasarlanıyor. Grafen gelecekte süper kapasitör yapımında, yani elektronikte pil sorunu çözebilir arkadaşlar. Biz e, devamlı ne yapıyoruz? E, şarjını bitiriyoruz telefonu ve e, şarjdan e, ne yapıyoruz? Ya da, ya da yanımızda e, ek bataryalar taşıyoruz. E, bu bataryaların arkadaşlar hızlı şarj edilmesi belki nedir? E, grafenle mümkün olabilecektir. Radyoaktif atıkların daha kolay temizlenmesi, güçlü ve daha sağlam aletler, elektronik kağıtlar, bakın ilginçtir elektronik kağıtlar, su geçirmeyen kıyafetler, daha sağlam ve hafif uçaklar. Bunlardan bazıları yapıldı tabii ki. Bazıları da bununla ilgili çalışmalar sürüyor arkadaşlar. Bazıları da bununla ilgili çalışmalardan dolayı olacağı düşünülüyor. Koruma ekipmanları kullanım alanları olarak sayılabilir. Burada da görsellerle grafenin iki boyutlu yapısını göstermiş. Grafen tabakalarını göstermiş arkadaşlar. Burada fullerenimiz var bakın. Karbon nanotüp ve grafitin yapısından bahsetmişiz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar karbonun e, nedir? Allotroplarını tanıdık. Şimdi bir de Lewis formüllerinden bahsedelim bu dersimizde. E, Lewis arkadaşlar aslında dokuzuncu sınıfa dayanan bir yapı. Burada tabii ki karbonlu bileşiklerin, yani organik bileşiklerin Lewis yapıları üzerinden gideceğiz. Bir molekülün Lewis formülü değerlik elektronların, yani tüm elektronları biliyorsunuz Lewis'te göstermiyoruz. Kimleri gösteriyoruz? Değerlik elektron, son katmandaki elektronları gösteriyoruz. Moleküldeki atomlar arasında nasıl dağıldığını gösterir. Lewis formülüne bakarak molekülün polarlığı, manyetik ve radikal özellikleri anlaşılabilir. Şimdi azotun mesela iki beş diye açmış son katmandaki elektron sayıları e, azotun etrafına önce birer tane nokta gelecek şekilde dört etrafında, sonradan fazla kalanları ikileyecek şekilde. İkilediği zaman mesela şuradaki elektronlar arkadaşlar buna ortaklanmamış elektron çifti diyor ki burası bağ yapamayan kısımdır. Bağ yapmaz. Yani normal şartlarda yapmaz ama tabii ki özel durumlarda zorlanıp e, koordine kovalent bağlar oluşturulabiliyor ama normalde yapmıyor. Bağ yapanlar tek başına duran elektron, bunlara ortaklanmamış elektronlardır arkadaşlar. Şu anda bu elektronlara bağlayıcı elektron deniyor. Bağlayıcı elektron deniyor. Daha sonra mesela azotla azot arasında üçlü bağ meydana geldiği zaman bu işte üç tane tek başına duran elektronla diğer azotun üç tane tek başına duran elektronlar ortaklaşa kullanıyor ve arada üçlü bağ oluşuyor. Ortaklanmış elektron çifti ya da bağlayıcı elektron çiftleri oluyor. Üç tane bağ yapıyor. Yine azotun her iki tarafında, iki azotta da birer çift ne var? Ortaklanmamış elektron olduğunu söyleyebiliriz. Lewis yapısı çizilirken şu adımlar takip edilir. Aslında hani ben burada adımları söyleyeceğim arkadaşlar. Ayrıntılı bir hani Lewis yapısı çizerken neler yapılır onu anlattım ben burada aslında. Ama e, ÖSYM'nin hem sorularında olsun hem de test kitaplarında olsun yani aslında bu kadar ayrıntıya gerek yok. Ben yine söyleyeyim ama e, neye gerek var? Yani doğru çizip çizmediğine bakacaksın. Çünkü zaten test sınavına gireceğiz arkadaşlar. Size bir klasik sınav gibi işte şuradaki gibi H C O H'ın Lewis yapısını gösteririz. Yani çizecek zaten şıklarda arkadaşlar. Biz onu kontrol edeceğiz. Kontrol etmek daha kolay oluyor. Yani açıkça söyleyeyim. E, o daha pratik oluyor.
E, şimdi nedir? Aslında hani kaç tane bağ yapacağını nasıl bulabiliriz? Şöyle buluruz. Moleküldeki toplam değerlik elektron sayısı hesaplanır. Buna toplam değerlik elektron sayısı dedim. A dedim. Oktet ve dublet e, göre olması gereken elektron sayısı. Yani bu tabii oktet ve dublete göre derken burada bir e, ipucu vermiştim. Mesela e, B değeri bulunurken molekülde eğer hidrojen atomu varsa bu dublete benzemek istiyor. ikiye benzeyecek. İşte berilyum, bor gibi oktet boşluğu olan atomlar hariç. Bunlar da oktet boşluğu. Diğer atomlar da sekize benzemek, yani oktete benzemek isteyecek arkadaşlar. Bunlara da toplam elektron sayısı diyeceğiz. E, tanecik eğer yüklüyse buna da C demişim. Ve şöyle bir formül var. İşte toplam e, elektron sayısından e, toplam değerlik elektron sayısını çıkartıp buradaki yükle toplayıp ikiye bölersek kaç tane bağ olduğunu bulabiliriz. Hemen e, bakın şöyle yapalım, uygulayalım. E, şurada kim var? E, H N O üçün Lewis yapısını yazıyoruz. İşte hidrojen bir, azot yedi, az, oksijen sekiz diye bize verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman işte hidrojen bir, e, beş, altı. Bu yuvarlak için aldıklarım arkadaşlar son katmandaki değerlik elektronu. İşte toplam değerlik elektron sayısı nedir? Hidrojenden bir tane var bir. E, azottan bir tane var beş. Oksijenden üç tane var. Bir tane oksijen değerlik elektron sayısı altı oluyor. üç çarpı altı on sekiz toplamış yirmi dört elektron. Peki hidrojen neye benzeyecek kendini? Dublete. Azot kime benzeyecek? Oktete. Oksijen kime? Oktete. Aynı şekilde toplam elektron sayısı helyuma benzeyecek iki. E, e, işte sekize oktete benzeyeceği için arkadaşlar sekiz. üç tane oksijen olduğu için üç çarpı sekiz. Bu da otuz dört elektron. otuz dört eksi yirmi dört yüklü olmadığı için yükü hiç girmedik. otuz dört eksi yirmi dört bölü iki yani beş var. Yani burada e, nitrik asitin arkadaşlar beş tane bağ. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. E, burada bu şekilde arkadaşlar beş tane bağın olduğunu yapacağız. Bundan sonra işte azot genelde ne yapar? İşte üç tane bağ yapar. Burada dört tane olmuş. Özel bir durum olmuş gerçi. Oksijen iki bağ yapar arkadaşlar. E, işte nedir? Hidrojen bir bağ yapar. Genellemelere baktık. Yani dediğim gibi hani aslında bizim burada çok da ayrıntıya girmeden arkadaşlar bunu söylememiz lazım. Mesela yani kime bakalım? H C O H. Mesela kaç elektron, kaç bağ yaptığını bulayım ben size. İşte nedir? E, toplam elektron sayısı mı? Toplam elektron sayısı test. Hidrojen dublete benzeyecek iki. E, karbon oktete benzeyecek sekiz. Oksijenler oktete benzeyecek sekiz, sekiz. Bir tane oksijen var. Hidro-, hidrojen dublete benzeyecek. Ne yaptı? on, yirmi, yirmi sekiz. Toplam elektron sayısı yirmi sekiz. Toplam değerlik elektron sayısı ne? Hidrojen değerlik elektron sayısı bir. Karbonun değerlik elektron sayısı dört. Oksijenin altı. Oksijenin altı. E, hidrojenin bir. Toplayalım. on, on altı, on yedi, on sekiz. Toplam değerlik elektron sayısı on sekiz. yirmi sekiz eksi on sekiz bölü iki bağ sayısı, yani beş bağ var. Ben size çizeyim arkadaşlar pratik olarak. Şöyle çizdim beş bağ. bir, iki, üç, dört, beş bağ. Oksijenin bağ yapımına katılmayan elektronu şöyle gösteriyorum. Şimdi burada önemli olan ne biliyor musunuz? Bunu size yazdıktan sonra arkadaşlar, bunu size yazdıktan sonra şunu bilmek. Mesela karbon dört bağ yapmış mı?
Evet. Karbon arkadaşlar dört bağ yapar ve üzerinde hiç elektron bırakmaz. İşte oksijen iki bağ yapmış mı? Yapmış. Toplam değerlik elektron oktete benzemek için iki, iki, iki de burada dört. Yani bir bağ iki elektrondan oluşuyor arkadaşlar. Toplam dört elektronu zaten bağlarda var. Geri kalan dörtten nerede? Üzerinde bağ yapımına katılmamış, ortaklanmamış elektron çiftleri. Oksijen mutlaka üzerinde bu elektronları bırakacaktır arkadaşlar. Bunları mutlaka göstermek zorundayız. Lewis yapısında göstermezseniz soru yanlış olur. Hidrojenle bir bağ yapmış mı? Yapmış. Bakın bunu sağlamış. Mesela hemen yanda. İşte toplam elektron sayısı nedir? Toplam elektron. Sadece bunu hani nedir? E, kaç tane bağ yaptığını kontrol etmek amaçlı gösteriyor. İşte toplam elektron sayısı karbon sekize benzeyecek. iki çarpı sekiz artı e, hidrojen ikiye benzeyecek dublete iki çarpı altı kaç tane atom var çarpı artı oksijen sekize benzeyecek bir çarpı sekiz. Ne yaptı? on altı artı on iki artı sekiz. Toplayalım. on iki sekiz daha yirmi otuz altı arkadaşlar. Peki toplam değerlik elektron sayısı nedir? E, karbon dört, iki tane var, dört çarpı iki artı hidrojen değerlik elektron sayısı bir, altı tane var. Artı oksijen değerlik elektron sayısı altı, bir tane var. E, sekiz artı e, altı artı altı ne yaptı? on iki, yirmi. E, otuz altı eksi e, yirmi, otuz altı eksi yirmi bölü iki. Ne yaptı arkadaşlar? on altı bölü iki. sekiz bağ var arkadaşlar. Bu yapıda sekiz bağ var. Şimdi olasılıklar var. Ben size bir olasılığı çizeyim. Olasılıklardan biri şu. C iki H altı O. Oksijenin bağ yapımına katılan elektronu mutlaka gösterin. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördünüz mü? sekiz bağ gösterdim. Peki e, gerçekten doğru çizdim, çizmediğimi nereden alacağım? Karbon bakın dört bağ yaptı arkadaşlar. Karbon bakın dört bağ yaptı arkadaşlar. Hidro, oksijen iki bağ yaptı. İşte hidrojenler bir bağ yaptı. Bir başka olasılık da şöyle olabilir. Bir başka olasılık şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Bakın C iki H altı O'nun bir başka e, nedir? Durumu gösterdim. Şimdi ben bunu pratik olarak nasıl çizebiliyorum? Organik bileşiğin genel formülünden anlıyorum arkadaşlar. Yani bunu zaten e, organik bileşik sınıflarına gösterdiğiniz zaman Lewis yapısı daha kolay hale geliyor. Böyle bir güzelliği de var bunun. C iki H altı O, C N, H iki N artı iki O yapısına benziyor. Ya bu e, alkoldür ya da eterdir deyip ben şu anda eter ve alkol yapısı çizdim aslında. Yani dediğim gibi bunu e, bir sonraki bölümleri daha iyi gördüğünüz zaman, anladığınız zaman bunlar basit hale gelecek. Şu anda sizden istediğim sadece şu arkadaşlar. Lewis yapısını gördüğünüz zaman bunun doğruluğunu kontrol etmek. Bunu yaparken karbon dört bağ yapmış mı? Oksijen iki bağ yapmış mı? Azot varsa üç bağ yapmış mı? İşte hidrojen bir bağ yapmış mı? Zaten bu dört tane temel element karşımıza devamlı çıkıyor. Oksijen mutlaka üzerinde bağ yapmayan elektronlarını arkadaşlar sayacağız. iki çift bırakır. Azot bir çift bırakır genelde. Bunlara dikkat edeceğiz. Peki arkadaşlar iyonlara gerek yok. Mesela bir de şunu çizelim. İki tane var şurada. Bu iki tanesini çizip arkadaşlar dersimizi bitirelim. Mesela C üç H altı O. Hemen ben bir tane olasılık çiziyorum. bir, iki, üç. Bakın ilk olasılığımı çiziyorum. Şöyle bir yapı olabilir. Belki benim göremediğim bir olasılık da çıkabilir ama hani ana mantığını anlamam. Olasılıklardan biri bu. Ee, diğer olasılığı arkadaşlar şöyle yapayım. Başka bir şekilde göstereyim.
Ee, bunu yaparken karbonun dört bağ yaptığını, hidrojenin bir bağ yaptığını, oksijenin iki bağ yaptığını unutmuyorum. Bakın iki tane olasılık. C üç H altı O. İkisi de C üç H altı O. Sol taraftakini keton, sağ tarafta aldehit gibi yaptım. Çünkü şu genel formül aldehit ya da ketonların genel formülü. Peki şimdi kontrol zamanı. Gerçekten doğru çizimi. Karbon bakın dört bağ yapmış. Karbon burada dört bağ yapmış. Karbon burada dört bağ yapmış. Oksijen iki bağ yapmış. Oksijen üzerinde bağ yapmayan elektronları gösterdim. Aynı şeyler burada da geçerli. Karbonlar dört bağ yapıyor. Ee, oksijen iki bağ yapıyor. Hidrojenler bir bağ yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Peki hemen C iki H iki yapısına bakalım. C iki H iki yapısında şöyle bakın tek olasılık var zaten arkadaşlar, budur. C iki H iki yapısı karbon dört bağ yapmış. Karbonlar dört bağ yapmış arkadaşlar. Hidrojenler bir bağ yapmış şeklinde Lewis yapısını pratik olarak çizdik. Yani bulalım mı bağ sayısının üç, dört, beş olduğunu? Toplam değerlik elektron sayısı, toplam elektron sayısı işte karbon için sekiz, sekiz çarpı iki artı iki çarpı iki. Ne yaptı? on altı artı dörtten yirmi. Toplam değerlik elektron sayısına bakıyorum. Toplam değerlik elektron sayısı karbon altı çarpı iki artı hidrojen iki çarpı bir. Ne yaptı? on iki, iki daha on dört. E, yirmiden on dördü çıkardık. ikiye böldük. Kaç yaptı? E, altı bölü ikiden e, kaç yaptı? E, yanlış mı bulduk? Toplam e, elektron sayısı karbon altı değil, karbon dört arkadaşlar. Bakın hemen ipucunu verdi. Yanlış yaptığımızı söyledi. Karbon değerlik elektron sayısı dört. dört kere iki sekiz. Yani sekiz artı ikiden ne yaptı? on yaptı. Şurası on oldu. Evet, ikiye böldük. beş çıktı. Bakın beş bağ. bir, üç daha dört, bir daha beş bağ arkadaşlar görüyoruz. Evet, bu şekilde Lewis yapılarını da gördük arkadaşlar. Ee, bir video daha çekeceğiz arkadaşlar. Onda da neyi anlatacağız? Ee, hibritleşme ve molekül geometrisi. Bu e, karbon kimyasına girişte belki de en çok e, önemli önem verdiğimiz ve üniversite sınavında da çok çıkan bölüm burası arkadaşlar. O yüzden hibritleşme ve molekül geometrisini çok iyi ne yapacağız anlayacağız. Biraz daha uzun bir video çekebiliriz orada ama e, arkadaşlar iyice oturmasını istiyorum. Hibritleşme ve molekül geometrisinin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.